Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki türlü kurabiye yapacağız. Biri vanilyalı damla çikolatalı olacak, biri de kakaolu pudingli. İlk olarak vanilyalı kurabiyemizi yapalım. Bunun için gereken malzemeler: 100 gram oda sıcaklığındaki tereyağı, 3 yemek kaşık dolusu bal, bir tane yumurta, yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilya, 1 su bardağı un. Yumurtamızı ekleyelim. Balımızı ekliyoruz. Şeker kullanmıyorum. Balımızı çırptık. Yağımızı ekliyoruz. Çırpalım. Azar azar unumuzdan ekleyelim. Burada 2 su bardağı un var. 1 su bardağını kakaolu pudingli kurabiyemde kullanacağım. 1 su bardağını da vanilyalı kurabiyemde. Daha doğrusu kullanıyorum. Vanilya, kabartma tozu ekleyelim. Karıştıralım. Hamurumuzu böyle kıvamda olması gayet iyidir. Şimdi kurabiye hamurumuzu 15-20 dakika buzdolabında bekleteceğiz. Kakaolu pudingli kurabiyemiz için 100 gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağı, bir tane yumurta, yarım paket kabartma tozu, yarım paket vanilya, 75 gram toz kakaolu pudingim var. Yağımızı ekliyoruz. Azar azar unumuzu ekleyelim. Kabartma toz, vanilya. Hamurumuzun böyle kıvamda olması gayet iyidir. Bakın. 15-20 dakika buzdolabında bekleteceğiz. Kurabiye hamurlarımı dolaptan çıkardım. Şimdi şekil verip tepsimize dizeceğiz. En son olarak da şekil verdikten sonra vanilyalı kurabiyemize bitter damla çikolata serpeceğim. Büyüklüğünü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hamur dinlendikten sonra daha da kendini toparlıyor.
170 derece ısınmış fırında 15-20 dakika pişireceğiz. Arada kontrol etmenizde fayda var. Herkesin fırınına göre değişebilir. Kurabiyelerimiz pişti. Çok güzel gözüküyorlar. Bu şekli vermek için fırından kurabiyelerimizi çıkardıktan sonra üstünden bastıracaksınız. Böyle şekil oluyor. Yani isterseniz öyle yapabilirsiniz. Yoksa da bu şekilde oluyor. İçine bakalım. Bakın, çok güzel gözüküyor. Hepimize şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.